Herkese merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle güveçte köfte yapacağız. Şimdi malzemelerimize geçelim. 500 gram kıyma, 1,5 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon, damak tadınıza göre tuz, yarım çay kaşığı karbonat. Karbonatın üzerine birkaç damla limon sıkıyoruz. Bu sayede karbonatımız kabarmış oluyor. 1 adet yumurta, 1 diş rendelenmiş sarımsak, 1 adet rendelenmiş soğan, 3 tepeleme yemek kaşığı galeta unu. Bütün malzemeleri ekledikten sonra kıyma harcımızı yoğurmaya başlıyoruz. Bu aşamada kıyma harcımızı ne kadar çok yoğurursak köftemiz o kadar lezzetli olur. Kıymayı yoğururken kıvamı size yumuşak gelirse biraz daha galeta unu veya ekmek ekleyebilirsiniz. Kıymamızı güzelce yoğurduktan sonra şekil vermeye başlayabiliriz.
Ben köftelerimi yuvarlak ve daha küçük küçük yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz daha büyük ve başka bir şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Köftelerimize şeklini verdikten sonra kızartıyoruz. Ben zeytinyağında kızartmayı tercih ettim. Köftelerimiz bir yandan kızarırken biz de güvecin içine koyacağımız şeyleri hazırlayalım. Ben ilk olarak yeşil biber doğradım. Siz isterseniz kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Köftelerimiz kızardıktan sonra tavadan alıyoruz ve güveçlere yerleştirmek için bir kenarda bekletiyoruz.
Daha sonra köfteleri kızarttığımız yağın içine biberlerimizi ekliyoruz ve onları kızartıyoruz. Bu aşamada biberlerin üzerine birazcık tuz gezdirelim. Eğer siz kırmızı biber de ekleyecekseniz onları da bu aşamada kızartmalısınız. Biberlerimiz kızardıktan sonra üzerine domates sosu döküyoruz ve domates sosunun kaynaması için biraz bekliyoruz. Siz bu aşamada eğer evinizde domates sosu yoksa domates de rendeleyebilirsiniz. Köftelerimizi kızartıp biberleri de domates sosla beraber pişirdikten sonra artık hepsini güveçlere alabiliriz. Ben bazılarını küçük güveçlere, bazılarını ise daha büyük güveçlere koymayı tercih ettim. Köfteleri güveçlere koyduktan sonra üzerlerine domates sosla birleştirdiğim biberleri ekliyorum.
Domates sosunu da ekledikten sonra güveçlerimizi fırına vereceğiz. Güveçler fırında yaklaşık 15 dakika kadar pişecek. Fakat herkesin fırını farklı olduğu için siz ara ara kontrol edin. Güveçlerimiz fırında 15 dakika kadar piştikten sonra kaşar peynirini ekleyeceğiz ve peynirler eriyene kadar bir süre daha fırında tutacağız. Ve güveçlerimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.